Yakın tarihimizin en acı günlerini P K K terörüyle yaşadık. otuz bin insanın canına mal olan terörün acısını Erzurum halkı iliklerinde hissetti. bin dokuz yüz doksanlı yıllar Erzurum için çok acıydı. Terörist başı terör olaylarının içine halkı katmak istiyordu. Olayın boyutunu Kürt-Türk çatışmasına taşımak için mekan seçildi. Erzurum ve düğmeye basıldı. Tarih yirmi beş Ekim bin dokuz yüz doksan üç. Saat on dokuz otuz. Bir grup eli silahlı eşkıya Erzurum'un Çat ilçesine bağlı Yavi beldesine baskın düzenler. Asker kıyafetiyle beldeye gelen teröristler kimlik kontrolü bahanesiyle belde meydanındaki sivil halkı girişteki kahvaneye toplar. Kahvedeki masum insanları otomatik silahlarla tararlar. Bilanço korkunçtur. otuz üç ölü, on yedi yaralı. Yavi beldesi bu korkunç olayın etkisiyle zor günler yaşadı. İnsanlar göç etti, köydeki yaylacılık faaliyetleri bitti. Kalanlarsa bu durumla yaşamaya mahkum oldu. Yeni düzenlemelerle şehit ailelerinden bir kişi devlet kadrosunda iş sahibi oldu. Fakat acılar unutulmadı. yirmi beş Ekim bin dokuz yüz doksan üç tarihinde yaşanan bu acı olayın izleri hala devam etmekte. Olaysa hala tamamen aydınlığa kavuşmuş değil. Meclis Araştırma Komisyonu'na yapılan öneri reddedildi. Kontra gerilla ve birçok örgüt ismi bu olayda geçti. Fakat açığa kavuşturulmadı. Bilinen tek gerçekse otuz üç ölü, on yedi yaralının olduğu ve olayın P K K terör örgütü tarafından yapıldığı.
Burası zaten katliamın olduğu yer. otuz üç tane masum gencimiz, yaşlımız katledildi burada. Zaten hala daha izleri, şeyleri, kurşun yaraları da kapandığı yok tavanda. Yani burada otuz üç tane vatandaşımız şehit edildi. İki tane kardeşim şehit oldu burada. Biri askerden gelmişti, biri askere yeni gidecekti. İki tane fidan gibi kardeşimi kaybettim. Tabii ki bizim hepsi otuz üç şehidimiz var. Onların hepsi bizim kardeşimiz. Bizim tek yetkililerden, büyüklerden istediğimiz buranın tekrar anıt ve şehitliğe çevrilmesini yoğun bir istek, yani halkımızın da isteği doğrultusunda anıta çevrilmesini, şehitlik yapılmasını istiyoruz.
Ee, fazla da zaten benim içim doldu şu anda, fazla anlatmak da istemiyorum. Yer burası. İşte yirmi beş Ekim bin dokuz yüz doksan üç saat yedi otuz katliamın yapıldığı gün.
İsmim Abdullah Çimen. Yavi beldesinde ikamet etmekteyim. Yavi katliamında çocuktum. on beş on altı yaşındaydım. P K K terör örgütü bu bölgede bazı köylerde propaganda dedikodusu yayılmaya başladı. Tabii çocuğuz, aklımız kesmiyor. Akabinde Tansu Çiller başbakan olduğu gün Yavi'nin Muhlus Tuzlası diye bir tuzlası var. Orada P K K terör örgütü on beş yirmi kişilik bir grup bizim köyden on beş on altı kişilik bir genci yakalayarak bunlara Yavili olduklarını sormuşlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden işte bir başbakan olmaz, bir kadın başbakan olmuş. Gelin bize destek verin. Bu devlet bir imparatorluğun devamı, sömürgeci bir devlet. İstediğiniz kadar bu tuzladan tuz götürebilirsiniz diye kışkırtıcı konuşmalar yapmış. Daha sonra Tuzla'da ahşap evleri beyaz bir toz seperek Kalaşnikov ve ağır makineli silahlarla tarayarak yakmıştırlar. Bir grup terör örgütü köy kahvesini basarak propaganda yapacaklarını iddia etmişler. Yavi katliamından önce Sivas'ın Madımak Oteli'nde hunharca bir katliam yapılmıştır. Oradaki Alevi vatandaşlarımızı yakmışlar. Kim olur olsun böyle bir şeylere karşıyız. Şiddetin her türlüsüne. Alevi olsun, Sunni olsun, Kürt olsun, Türk olsun, Laz olsun, Çerkez olsun. Bizim için insanlık önemli. Burada köy halkını kahvelerin önüne toplayarak propaganda yapacaklarını bildiren üç dört tane gerilla elbiseli, üç dört kişi de asker elbiseli. Silahlar Kalaşnikov ve G üçten ibaret. Oradaki gariban insanları hunharca katlettiler. otuz iki vatandaşımız hayatını kaybetti. on iki vatandaşımız ağır bir şekilde yaralandı. Daha sonra onların biri de öldü. Burada altmış altı çocuk yetim kaldı. yirmi beş otuz otuza yakında bayan dul kaldı.
Olay günü biz kahvede oturuyorduk, çay içiyorduk arkadaşlarla birlikte. İşte dışarıdan bir kamyon geldi. O zaman da karşı köyde hayvanlar çalışmıştı, çalınmıştı.
Burada da kamyonun üzerinden işte hayvanları atıyordular. Biz zannettik Gögaçlı'nın hayvanları bulmuşlar, getirmişler diye. Arabaya baktık, geldik, girdik içeri. İçeride oturduğumuz zaman asker, askeri kıyafetine bir e, dört gazlık astsubay, yanında koruması, iki asker birlikte içeri girdi. Bize kimlik sordular. Kimlik kontrolü. Kimlikleri kontrol edecek. Herkes kimliklerini çıkarttığı zaman masa, sandalye, şu karşıda televizyon vardı. Televizyona arkasına yığdılar. Oradan tekrar taşıttılar şuraya. Şuraya yığdırdılar. İçeride iki asker, bir astsubay. Millet buradan çıkartarken dışarıdan da adamları getiriyorlar içeriye. İçeriye getirdikten sonra sonradan kapının önünde sarıklı P K K kılıklı insanları gördük ve burada da köyün çobanları görmüştüler önceden. Tanıyordular onları. Nasıl onları görür görmez Sıddık Birgül diye çoban burada şenliğin içinde ağladı. Dedi ki işte biz dedik dedik siz inanmadınız P K K var diye. İşte bunlar geldiler bizi öldürecekler dedi. O anda benim amcam Nezmi Köse geldi, getirdiler buraya. Amcam Kartal Kanat'tı buraya. Gelir gelmez dedi çaketin giyeceksin. Çaketin giyersen giy, giymesen alnından seni vururum. Amcama çaketi giydirdim. Ben de şu arkamdaki kirişin arkasına geçtim. Arkasına geçtim. Zaten bir gaz attılar içeri. Silahları seriye alın, atış serbest dediler. Daradılar. Daraldıkları anda zaten babam da buradaydı. Babam şehit oldu. Amcam şehit oldu. Arkadaşlarım şehit oldu. Ben de yedi tane kurşun kollarımdan, ayaklarımdan yedim. Hepsi bu kadar.
He, olay olduğu günü sordunuz işte. Olay da Anadolu'dan görünüm vardı. Saat sekiz buçuk dokuz sıralarıydı. Zaten gelen adamın bir tanesi bizim bu mıntıkanın adamı. Herkesin tanıdığı bildiği okulda arkadaşları vardı okurken. İdris Parmaksız Kodadi generaliydi olan bir kişi. Geldiler buraya. Ondan sonra işte milleti topladılar kahveye. Bize bazı sorular sordular. Kürtçe biliyor musunuz? Hayır bilmiyoruz. Niye bilmiyorsunuz? İşte siz faşistsiniz, bilmem nesiniz, nesiniz diye falan bazı sorular sordular.
E biz bilmiyoruz, biz Türk oğlu Türk'üz, iki dil konuşmaz. Bildiğimiz neyse biz bildiğimizi konuşuruz. Kardeşim işte bu işte bu kadar oldu yani. An gelen bunların başında beş kişi geldiler. Bir tanesi tanıdık adam, işte bu parmaksızı dediğimiz bu çat lisesinde okumuşlar bizim köylülerle beraber. Herkesin tanıdığı bir kişiydi. İşte katliam da böyle gerçekleşti. Yaptılar yapacaklarını, çekti çıktı gittiler. İşte o günden bugüne kadar da katliam üstüne katliam yaşıyoruz yani. Bir e, hayatımız hep böyle tepe talha gidiyorlar bakalım. Diğer yerlerde artık olanlar bitenler başka türlüyse ondan da haberimiz yok. Biz bir şey görmedik. Biz bugün bu belediye, bu köy diyelim, şu belediye demeyelim de şu köy diyelim. Bundan on beş sene evvel bunun on beş bin katı öndeydi. Şimdi mağduriyete gömüldü. Yoksulluğa, fakirliğe gömüldü. Yani burada köyler hep de böyle. Kimsenin yapacak işi yok, iş yok, güç yok. Efendime söyleyeyim, adam mecburiyet karşısında çekip gidiyor işte. Köyde dedim ya, iki bin yüz nüfustan düşmüş iki bin üç yüz nüfusa düştü bu köy. Birkaç senenin içerisinde belediye kapandı, herkes çekti gitti.
Kahveye topluyorlar, yine fark edemiyorlar. Yani askeri, bu, bu, bu Yavi halkı askeri çok sevdiğinden dolayı halen fark edemiyorlar. Kahveye toplanıyorlar, işte konuşma yapacağız misalinde. E, sekiz e, civarıydı eve geldim. Radyonun haberlerde söylemesinden dolayı bu olayı duyduk. Araştırma hastanesine gittik. E, tam ben gittiğimde yaralılar geldi oraya. Birkaç tane yaralılar geldi. E, o yaralılardan ölen olmadı. Zaten kurtuldular onlar. O yaralılardan sonra Yavi'ye gel, e, döndük. Tabii bizim eve doğru gittiğimde kardeşim e, gittim evde rahmetli olmuş Dursun Yaşar diye sonra çıktım. Yani her evde ağlama sesi var. Aynı arı petek oğul verir sesine benziyor. Öyle bir inilti geliyordu ki o, gün, o günkü o geceyi o yirmi, e, e, kar, kar, lambalar sönmüş, karanlık her taraftan millet tabii bazıları saklanmış. Sadece yani şehit olan evde ses var. Başka hiçbir evde ses yoktu. O günkü o şartları yaşamak istemiyoruz. Hani bu terör nedeninden dolayı biz e, silah almak zorunda kaldım ve bu silah da kazaya Yavi Belediye Başkanı'nın o günkü koruması e, benim evimde misafir kaldığımda alıp e, silahımın e, emniyetini açıp e, e, tetiğe basması benim bu olayımın da e, meydana gelmesine sebep oldu. Neden? Kendime bireysel olarak e, şahsıma e, ruhsatlı silah aldığım silah e, kaza sonucu terör nedeniyle sebep oldu. Ve bu nice sebep, sebepler yani daha çok mağduriyetler oldu. Bildiklerimiz var. Yani burada hepsini anlatmamız yani bayağı zaman bir alır.
E, bugünkü şartlara baktığımızda yani halen e, o, o günkü otuz iki kişiden yaşlısı da var, mağdur halen ağlıyor, e, genci de var, göç etmiş köyüne dönmeyen var, dönmek istemeyen de var, bu olaylar hatırlamak istemeyenler var. Ha bizim burada son olarak bu e, olayların bir daha olmaması için Kürt, bizim Kürtlerle bir alakamız yok. Biz Kürtlerle e, beraber savaşmışız. Bu, bu vatanı, bu milleti beraber kazanmışız. Bu bayrağı beraber kazanmışız. Bu bayrağı biz ebediyeten terör değil kim olur olsun el vuramaz, dokunamaz, dokunan, dokunanın da canı yanar. Bizim tek buradaki isteğimiz şu andaki e, o günkü katliam yapılan kahve, kahvenin müze olması ve bu müzede ölen şehitlerimizin isimlerinin olması ve fotoğraflarının olmasını önemli arz ediyoruz.
Kırmızı kamyon yanaştı kahvenin önüne. E, kamyonun üzerinden teröristler atladı. Atladı kahvenin, kahveyi e, kısa boylu sarışın birisi ilk önce o girdi içeri. Girdi içeri dedi, eller havaya dedi. Hiçbir tarafa canlanamazsınız. Siz bizim yirmi beş kişi öldürmüşsünüz, biz de sizi öldüreceğiz. Köyün etrafını üç yüz kişi sarmış. Demeyle millet uy diye bir ses çıkardı. Korktuk, hepimiz korktuk. Kahveden dışarı çıktı adam toplamak için. Köy meydanından adam topladı, getirdiler. Diğerleri ise e, öğretmeni, Bedrettin e, Hoca diye bir öğretmeni kolundan tutmuş getirip dükkana attılar. Millet sordu, dedi ki bize ne yapacaksınız? O uzun boylu dedi ki biraz sonra görürsünüz ne yapacağımızı. Ondan sonra ateş serbest dedi. O kısa boylu girdi içeri, ateş serbest dedi. Bizi daradılar. Daradılar, bana mermi değmemişti. Ben zannettim ee, hiç kimseye bir şey olduğu yok. Sonradan anladım ki bana mermi değdikten sonra anladım ki bizi öldürürler. Ateş e, bir ara kesti. Tekrar e, dışarıdan e, dışarıya çıkacaklar yerde tekrar dönüp bir daha daradılar. O esnada bana mermi değdi. Mermi değdikten sonra onlar zaten arabaya binip kaçıp gittiler. Bizim içimizden kimisi bağıran oldu. İşte bende bir şey yok diye. Dışarı e, kaçanlar oldu. O esnada ben kalktım, zorla dışarı kaçtım.
Ve Bitkileri Sultanı
Bitkileri Sultanı Sultanı.
Yolda
Burada
Savaşı.
Burada
Savaşı.
Beşli.
Ateşli.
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 Üçüncüsü
Ana taraftarlarını taraftarlarını
Ana taraftarlarını gözlüyor ve
ve gençlerini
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 ve gerekiyor.
ve gerekiyor.
Biraz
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 İsmail Sıddık Birgül Köyü. Asker Sağlık Operatör Birinci Geçtiği Yapı Köyü. Arkalar Yapıyor iki dört dört yirmi bir üç yedi Ata Kıratı Erdoğan'a doğru gidiyor. Burada bakanlığına göre nasıl anlatıyor? Yaptı. Köy belediyesi merkezi. Beş. Bugün Cumhuriyeti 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 Burada bir B, B, R, A, K, Burada Cumhuriyeti alana çıktı. Hepsini çekildi görüldü. Evet. Bu gerçek bir